Sayın Valim, kıymetli misafirler, Cumhuriyetimizin 98. yılı münasebetiyle Osmaniye Valimiz Sayın Doktor Erdinç Yılmaz ve eşi Doktor Öğretim Üyesi Sayın Şenay Yılmaz Hanımefendi tarafından düzenlenen Cumhuriyet Resepsiyonu'na hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bize bu cennet vatanı emanet eden başta eşsiz kahraman Gazi Mustafa Kemal Atatürk, kahraman şehitlerimizi, gazilerimizi, bu vatan için nöbette olan, hudutta olan, bütün mücadele eden kahramanlarımızı saygıyla selamlıyorum. Ebedi hayata irtihal etmişleri minnetle anıyorum. Ama biz onların bize emanet ettiği bu vatanı korumaya and içtik. Hepimiz şunu çok iyi biliyoruz ki bu cennet vatan bize kolay teslim edilmedi. Türk milleti tarihten silinmek istendi. Bu asil millet vatansız yaşamaksa ölmeyi her zaman tercih etti. İstiklalsiz yaşamayı asla düşünmedi. O yola çıkan kahramanlar asla geri dönmeyi düşünmediler. Bize bu vatanı emanet eden şehitlerimiz rahat olsun. Bu davete katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir kez daha 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda. Aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Bir başkadır benim memleketim.
Elinize sağlık. Elinize sağlık Sayın Valim. Hizmetleriniz vardır.